Başlıklı sunumu için Turkcell Yapay Zeka ve Analitik Çözümler Direktörü Sayın Yusuf Yiğit'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yapay zeka ile değer üretmek diyoruz. Aslında hayatımızda yapay zeka ile her yerde değeri görüyoruz. Kullandığımız mobil uygulamalar olsun, çalıştığımız şirketler olsun, artık süreçlerimizin her yerinde yapay zeka var. Turkcell'le bu kadar şirket çalışırken, bu kadar insan Turkcell'le beraber çalışırken de aslında bizim yapay zeka süreçlerimizle muhatap oluyor. O şekilde kaliteli hizmeti alıyor. Bugün aslında yapay zeka değer üretiyor. Belki de bunun konuşmanın manası yok diyebiliriz. Ama bugün biraz daha yeni yapay zekayı, üretken yapay zekayı konuşmak isterim. Üretken yapay zeka ile değer üretmek. Öncelikle bir son senede, son bir seneye baktığımızda üretken yapay zeka dünyasında neler oldu? Gerçekten bir üretken yapay zeka yılı olarak tanımlayabiliriz herhalde 2024 yılını, hatta 2025 yılının başlarını. Daha dün, 2 gün önce, 3 gün önce yeni model güncellemelerini gördük. Ama bu son bir yıl içinde dikkat çeken bazı şeyler vardı. Birincisi, yapay zeka modellerinin demokratikleşmesini gördük. Aslında Avrupa'dan, Amerika'dan, Çin'den farklı farklı her birinin kendine özel güçleri olan modelleri görmeye başladık. Rekabet gittikçe kızıştı. Bunların bir kısmı kapalı kaynak ticari modellerken bir kısmı aslında açık modeller. Bugün bizim de süreçlerimizde direkt olarak kullanabileceğimiz, ticari kaygılarla ilgili problem yaşamayacağımız modelleri de görmeye başladık. Yine son bir yılda bence kritik dönemeçlerden biri dönüldü. Aslında 2024 yılı öncesinde şunu söyleyebiliriz. İnsanlığın bütün metin ya da sesli verisi zaten işlenmişti. Bugün belki Orhun yazıtlarından son Facebook yazışmalarına kadar aslında bütün yazışmalar üzerine yapay zeka modelleri zaten çalıştı. Bunları öğrendi. Ama son bir yıl içerisinde yapay zeka modellerinde düşünme başladı. Düşünen yapay zeka modellerinden konuşmaya başladık. Bunun iki yönü var. Bir tanesi aslında bize daha akıllı bir şekilde, belki insanların düşündüğü gibi düşünerek cevap vermeye başladılar. Tehlikeli görebilirsiniz ama üretilen değer anlamında çok kritik bir öneme haiz. İkincisi, insanlığın manuel olarak ürettiği verilere ihtiyaç gittikçe azaldı. Bugün artık bu modeller mutlaka her şeyiyle bizim verimize ihtiyaç duyan modeller değil. Artık kendi kendilerine de öğrenebiliyorlar, kendi kendilerine gelişebiliyorlar.
Şunu kabataslak söyleyebiliriz. Belki elma elma karşılaştırması yapmak çok mümkün değil iki model arasında ama geçtiğimiz sene bugünkü modellerden 5 kat daha büyük modeller, belki 10 kat daha büyük modeller aynı performansı veriyordu. Ve bugün artık çok daha küçük modellerin çok daha iyi performans verdiğini görüyoruz. Tabii ki bunca güncelleme oldu, bunca ilerleme oldu. Mutlaka bunun ekonomik etkisini görmemiz lazım. Biraz ekonomik etkisini incelemek isterim. Üretken yapay zeka gerçekten bu heyecanı karşılayabilecek bir değer üretti mi? Hemen bakalım. Son yapılan yayınlara göre Goldman Sachs'ın bir araştırması var. Üretken yapay zeka alanında yapılan total yatırımı 1 trilyon dolar olarak değerlendiriyorlar. Ama yapılan araştırmada buradaki etkinin çok minimal olduğu yönünde bir sonuç çıkmış. Gerçekten şaşırtıcı. Biraz önce ne konuşuyorduk? Aslında gelinen nokta çok enteresan. Yine McKinsey'nin yaptığı kurumlardaki yöneticilere, üst düzey yöneticilere yaptığı sunumda %80'inden fazlası karlılık etkisinin olmadığını söylüyor ya da sınırlı bir etki olduğunu söylüyor. Enteresan. Biraz önce biz çok büyük atılımlardan bahsediyorduk ama geldiğimiz noktada aslında değeri göremiyoruz. Acaba bir şey mi kaçırıyoruz ya da bu işin zamanı mı gelmedi? Bir değerlendirelim. Öncelikle başarılı örneklerden başlamak isterim. Bazı alanlar var ki bugün aslında üretken yapay zekanın net bir şekilde iş çıktısı ürettiği, değer ürettiğine artık herkesin kani olduğu, herkesin bundan emin olduğu bazı alanlar var. Bunlardan bir tanesi benim de kendi mesleğim olarak değerlendirdiğim yazılım mühendisliği. Yazılım mühendisleri bugün aslında kod yazarken yapay zeka araçlarını kullanıyorlar. Büyük şirketler yazılan her 100 satır kodun aslında %25'inin, 30 satırının yapay zekalar tarafından yazıldığını söylüyorlar. Bu inanılmaz bir rakam. İnanılmaz bir aktivite yapay zeka tarafından. Yine Turkcell'de de benzer ürünleri kullandığımızda aslında bu rakamlara yakın rakamlar görüyoruz. İkincisi, bütün herkesin aslında bu topluluktaki ya da dinleyenler arasında herkesin kullandığı sohbet arayüzleri. ChatGPT bunun çok güzel bir örneği. Artık hayatımıza öyle bir girdi ki onsuz yapamıyoruz. Bir arama motoru neyse bizim için aslında bu sohbet arayüzleri onu karşılıyor. Üçüncüsü ise içerik oluşturma için. Bir pazarlama içeriği olabilir, bir hukuk metni olabilir, bir metin analizi olabilir, makale özetlettirme olabilir. Ya da burada dinleyiciler arasında öğrenciler var. Ödev konusunda bir destek alma olabilir. Burada da net bir çıktıyı görüyoruz. Artık ödevler daha kolay. Şimdi bunların biraz ortak özelliklerine bakalım. Acaba bunlarda bir sır var. Bunlar onu yapıyor ve diğerleri acaba bunu yapmıyor mu?
Burada iki nokta benim dikkatimi çekiyor. Bir tanesi, bunların hepsi aslında gerçek faydaya odaklanmış durumda. Örneğin bir yazılım mühendisi mutlaka yanında benim bir asistanım olsa şu aklımdakileri koda dökse diye hayal ediyordu. Böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Belki bunu itiraf edemese de ihtiyacı vardı. Bu noktada aslında bu ürünler direkt olarak gerçek faydaya odaklanıyor. İkincisi ise burada aslında human in the loop dediğimiz aslında insanın hala editör olarak, son noktayı koyucu olarak, değerlendirici olarak bu kurgunun hala içinde olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Bunu şöyle ifade edebilirsiniz. Bu teknolojinin şu anki geldiği noktada bir limitasyon. İleride bu değişecek. Yapay zeka şu an %90, 95 oranında başarıma ulaşıyor birçok case'de. Ama halüsinasyon hala bir sorun. Bu mevzu çözülünce bu değişecek diyebilirsiniz ama bence bu hala hayal ettiğimiz yapay zekanın bence merkezinde olan bir şey. İnsan odaklı yaklaşım. İnsanın kabiliyetlerini etkileyen, onu başka bir noktaya taşıyan, insanı merkeze alan araçlar bugün çok başarılı olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Evet, burada insan odaklı yapay zekaya biraz daha girmek isterim. Burada insan odaklı yapay zekadan neyi kastediyoruz? Birincisi insanoğlunu güçlendiriyor. Aslında yapabileceklerinizin sınırını artırıyor ve sizin bir işi daha iyi yapmanızı sağlıyor. Kendinize daha yüksek güven sağlamanızı sağlıyor. Sizi yaptığınız işlerde destekliyor. Katlanarak artan bir kabiliyet sağlıyor. Bugün belki 10 kişinin oturup 3 günde 5 günde yazabileceği kodu siz bir kişi birkaç saatte yazabiliyorsunuz yapay zeka yardımıyla. Bu gerçekten düşünüldüğünde inanılmaz bir araç seti. Ama bunları yapay zeka kelimesini çıkartsak bu sunumdan, 10 sene öncesine gitsek, insan odaklı teknoloji deseydim size, teknoloji insanı güçlendirir deseydim, teknoloji insanı destekler deseydim, teknoloji insanı katlayan etkilerle yapabileceği kabiliyeti artırır deseydim, bu sunum aynen geçerli olurdu. Hatta muhtemelen aynı resmi de kullanabilirdim. Aslında demek ki insanoğlunun şu anda alışık olduğu bir şeyden bahsediyoruz. Değişim, transformasyon, araçları kullanma, değişimde araçlarla beraber daha ötelere çıkma aslında insanoğlunun yüzyıllardır, bin yıllardır yapa geldiği bir şey. Mühendislik konsepti zaten bu. Yazılımın bina edildiği mantalite tam olarak bu. O zaman biraz geçmişe gidelim. Geçmişten bir örnek vermek isterim size. Hepiniz biliyorsunuzdur. Edison, bu şimdi ampul olarak andığımız, artık evlerimizde başka şeyler kullanıyoruz ama onu icat ediyor. Bu da tartışmalı bir mevzu. O mu icat ediyor, başkalarından devir mi alıyor gibi tartışmalar var ama oralara girmeyelim. Neyse, ticari olarak kullanılabilecek bir ampulü icat ediyor. Gerçekten inanılmaz bir teknoloji o dönemde. Şehirler aydınlanmaya başlıyor ve fabrikalar 1880'lerde hemen ardından bu elektrik teknolojisini kendilerine, fabrikalarına kurulum yapıyorlar.
Ama enteresan bir şekilde çok da bir fayda gözükmüyor. İnsanlar neden fayda alamıyor? O zaman o günkü fabrikaların yapısına bir daha göz atalım. O günkü fabrikalar buhar motorlarının çerçevesinde, büyük buhar motorlarının çevresinde bina edilmiş, çeşitli kayışlarla, çeşitli aktarma organlarıyla gücün farklı birimlere aktarıldığı ama merkezinde çok büyük bir buhar motorunun olduğu bir yapıya sahip fabrikalar. Ama elektrik motorunu bu ana büyük motorun yerine koyduğunuzda hiçbir şey fark etmemiş. Hatta belki işleri daha zorlaşmış. Çünkü aynı tas, aynı hamam, bu sefer elektrik motorundan anlayan adam bulmak da zorlaştı. Ama 1910'larda, 1920'lerde yani 30-40 sene sonra, belki 50 sene sonra enteresan bir şey oluyor. Özellikle Henry Ford'un ve General Electric'in yaptığı bir atılımla şunu fark ediyorlar. Ya biz fabrikaları tekrardan tasarlayalım. Elektrik motorunun güçlü kabiliyetlerini merkeze alarak fabrikalar tekrardan tasarlanıyor. Ve küçük motorlardan oluşan dağıtık mimariye sahip bir fabrika yapısı ortaya çıkıyor. Bu fabrika yapısıyla işte o elektriğin endüstriye etkisini gerçekten insanlık görmeye başlıyor. Çok enteresan bir örnek. Buradaki paralelliği herhalde çok açık bir şekilde görüyorsunuz. Aslında bugün üretken yapay zekayı konuşurken geçmişin elektrik örneği çok net bir örnek olarak karşımızda duruyor. Tabii ki döngüler artık insanlık için 30-40 yıl, 50 yıl gibi şeylerle anlatılamıyor. Artık belki 30-40 günle anlatılabilen bir döngü var. Bunda ama üç farklı net nokta görüyoruz. Bir tanesi paradigma körlüğü. Aslında insanlar iş yapış şekillerine alışıyorlar. Fabrika nasıl çalışır konusunda bir fikrimiz var. Bir pazarlama döngüsü nasıl olur konusunda fikrimiz var. Satışı nasıl yaparız biliyoruz. E-ticaret böyle olur fikrimiz var. Bir GSM operatörü nasıl yönetilir bu konu hakkında zaten oturmuş bir yapımız var. Ama belki de geleceğin bu teknolojileri başka bir şekilde yapılması gerekiyor. Belki üretken yapay zeka yeni bir paradigma oluşturacak. Temellere inip aslında en baştan bazı şeyleri düşünmek gereken bir noktada olabiliriz. İkincisi, yapay zeka modelleri üretken yapay zeka özelinde düşünürsek belki de tam olgunlaşmadı. Hala halüsinasyon gibi belki çocuklarda daha çok konuşabileceğimiz, yetişkinlerde çok fazla olmayan bir konsepti en kaliteli, en güçlü dediğimiz yapay zeka modellerine atfediyoruz. Belki teknoloji tam o noktaya gelmedi. Altyapı, o günün fabrikasında aslında elektrik motorundan anlayan kişiler yoktu. Belki de buhar motoru uzmanlığı yapan birçok personel vardı. 20 yıldır uzman, principal buhar makinesi personeli vardı. Onların yeni bir transformasyona ayak uydurması çok zordu. Aynı şeyi bugün de görüyoruz. Biz insanlar olarak aslında bu dönüşüme hazır mıyız? Yaptığımız işlerde bu değişikliğe hazır mıyız? Bazı noktalarda uzmanlıklarımızı feda etmeye hazır mıyız?
Biraz daha pratiğe geçmek isterim. Çok teorik kalmış olabiliriz. Bugün pratikte aslında yapay zeka modellerini değerlendirdiğimizde çok basite indirgersek 3 farklı katman görüyoruz. Birinci en alt katman model katmanı. Model katmanında özellikle büyük dil modellerinde aslında iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar oyuncu görüyoruz. Açık modellerde de kapalı modellerde de. Burada bir geliştirme yapmak çok uzun vadeli yatırımlar, çok ciddi insan kaynağı, çok ciddi finansal kaynaklar gerektiriyor ve herkes aslında bu alanda geliştirme yapamıyor. İkinci katman bunları bir modelleri nükleer reaktörün bir özü olarak, bir koru olarak düşündüğünüz zaman bunun etrafına kurulmuş platform katmanları. Bugün yüzlerce, binlerce aslında irili ufaklı firma bu platformları geliştirmeye uğraşıyor. Geleceğin iş akışlarını yönetecek platformlar bugün geliştiriliyor. Bu alanda çok ciddi startuplar var. Detaylarına girsek herhalde bu sunumun süresini çok aşarız. Ama en üstte aslında bugün bu mecliste olanların ya da dinleyenlerin şirketlerin de uygulayabileceği çok daha hızlı çözüm uygulama imkanları da bulunuyor. Bunlara çözüm katmanı diyebiliriz. Burada bazen yazacağınız kod miktarı örneğin çok az bir satır olabilir. Özellikle yapay zeka ajanlarından yardım alabilirsiniz. Ama hızlı bir şekilde bir implementasyon, bir uygulamayla bunu direkt olarak bir iş değerine dönüştürme ihtimali çok daha fazla artıyor. Tabii ki bu katmanların her birinde Türkiye olarak, şirketimiz olarak yer almalıyız. Ama burada piramidin en uç, en küçük tarafı olarak gözüken bu çözüm katmanı aslında biz modelleri konuşurken bazen kaçırdığımız yer olabilir. Geleceğin teknolojisini inşa ederken aslında temel yazılım, temel teknoloji prensiplerimizi hatırlamak gerekiyor ve buna da bence bir anlamda bir mühendislik bakış açısıyla bakmak gerekiyor. Uzun vadeli yatırımlar mutlaka olacak ama her şirket, her kurum, her insan kendi yatırımlarını stratejik olarak bu değer piramidinde doğru yere konumlamalı diye düşünüyorum. Evet, model mevzusu gerçekten kritik. Burada 3 gün önce bu sunuma gelmeden önce aslında yeni bir haber düştü piyasaya. Belki duymuşsunuzdur. OpenAI 6,5 milyar dolara daha ürünü olmayan IO adlı bir şirket satın aldı. Şimdi burada bu şirketin ne özelliği vardı? Çok ciddi kar mı ediyor? Hayır, tam tersine ürün yok. Kar zaten söz konusu değil, ciro da yok. Bu şirketin özelliği şuydu. iPhone'un ilk tasarımcısı, iPhone'un o cihaz olarak tasarımını yapan kişi bu şirketin sahibiydi ve etrafında da hem ürün tasarlama hem de ürün geliştirme anlamında çok ciddi kabiliyete sahip olan bu işin belki sanatkarlarını toplamıştı. Aslında OpenAI 6,5 milyar dolara muhtemelen bu kabiliyeti satın aldı. Bu ürün geliştirme, değere dönüştürme kabiliyetini OpenAI satın aldı.
Bunun aslında stratejik bir bakış olduğunu şuradan görüyoruz. Satya Nadella'nın OpenAI hakkında bir açıklaması var. Şöyle söylüyor. OpenAI aslında bir model şirketi değil. OpenAI çok güzel modelleri olan bir ürün şirketi diye yaklaşıyor. Gerçekten de OpenAI'ın aslında GPT-3 modeli varken o dönemde gerçekten inanılmaz bir modeldi. Hiç kimse yüzüne bakmazken ChatGPT çıkardığında milyonlar belki tarihin en hızlı büyüyen bir ürününü görüyorlardı. Dolayısıyla modeller bu hikayede bir kolaylaştırıcı. Ama aslında değeri üreten bununla çıkardığınız ürün, insana dokunduğunuz nokta. Bir diğer örnek daha vermek isterim bu noktada. Stability AI ya da Stable Diffusion'u duyan var mı? Mutlaka özellikle gençlerde çok duyulduğunu tahmin edebiliyorum. Stable Diffusion modeli ilk çıktığında metinden imaj üretme gibi çok heyecan verici bir algoritmayı o döneme kadar yapılmamış açıklıkta insanların kullanabileceği bir şekilde ortaya çıkarmıştı. Çok da başarılıydı. Ard arda modelleri geldi ve komünite tarafından gerçekten çok sahiplenildi. Ama Stability AI'de bir şey eksikti. O eksik olan şey ürün yoktu. İnsanların kullanabileceği bir üründen bahsetmiyorduk. Model çok güçlü ama onun üzerine bina ettikleri ürün yoktu. Onun üzerine bina edilen ürünler muhtemelen App Store'larda yüz milyonlarca dolar ciroya ulaştı. Ama Stability AI aynı dönemde batma noktasından zor kurtuldu diyebiliriz. Dolayısıyla aslında model oyununu çok iyi oynamak bazen sizin için belki köpek balıklarıyla dolu bir denizde yüzmeye benzeyebilir. Burada tabii yapay zekada pratik olarak biz çözüme odaklanırken küçük bir problem daha var. Bu problem şu: prototip mezarlığı riski diye ifade ettiğim bir risk. Yapay zekadaki prototiplerin şöyle bir özelliği var. Yapay zeka ile yaptığınız prototipler gerçekten inanılmaz derecede heyecan verici oluyor. Bir öğrenci, eminim buna, bir gün oturup aslında bir call center, automated call center asistanını bir günde kodlayabilir şu anda elindeki imkanlarla. Ve bunun demosunu size yapabilir. Telefonunuzu açarsınız, karşı tarafta bir agent olur. Ama bu mevzuyu gerçekten gerçek hayata uygulamak eksponansiyel olarak zor. Yazılım dünyasında böyle değildi. Yazılım dünyasında prototip yaptığınızda aslında sizi lineer bir akış bekliyordu. Prototipi belli bir miktarda çalışmayla production'a çevirebiliyordunuz. Onun hesapları %20, %80 kuralları vardı ama yapay zeka, üretken yapay zeka bu anlayışı gerçekten devirdi. Dolayısıyla şirketler aslında günümüzde kendileri bunu itiraf etmeseler de prototip mezarlıklarıyla dolu. Üretken yapay zekada prototipten canlıya geçmenin riskini çok dikkatli hesaplamak gerekiyor.
Biz Turkcell'de yapay zekayı kullanırken, yapay zekayı farklı alanlarda değerlendirirken nasıl bir çerçeve kullanıyoruz onu da paylaşmak isterim. Bu çok genel bir konsept. Aslında her kurumun mutlaka stratejisinde yer verebileceği bir konsept. Birincisi, bazı ürünler var ki zaten piyasada oturmuş, piyasada bu alanda işini çok iyi yapan, bizim de rekabet olarak bu alana girmemizin çok da faydalı olmadığını düşündüğümüz alanlar. Çok basit bir örnek vereyim. Copilot, Cursor, Windsurf gibi aslında kodlama araçları. Şimdi burada biz rakip olarak çıkmak gibi bir stratejiye gitmediğimizde aslında bu ürünleri kullanıcısı olarak süreçlerimizi değiştirerek kullanıyoruz. Ne kadar buna bir adaptasyon sağlarsak bizim için verim o kadar artıyor. İkincisi, biraz daha uyarlamamız gereken, belki paket bir platform, belki bir çözümün küçük fine-tune'larla Turkcell süreçlerine uyarlanması. Bu da aslında biraz daha yüksek maliyetli ama halen birçok departmanda kullanabileceğimiz bir maliyet yüküne sahip bizim açımızdan. Geliştir, bazen ama şunu söylüyoruz. Turkcell olarak bize ait verinin bize stratejik avantaj sağladığı senaryolar var. Generative AI'de bu alanda büyük oyunculardan biri olabiliriz. Bu bizim stratejik olarak yatırım yapmak istediğimiz bir alan. İşte o noktada hem modellerin fine-tune'u hem bunun üzerine platform geliştirmesi gibi çok temelden bu işe ciddi yatırımlarla girdiğimiz senaryolarımız da var. Bunları geliştir olarak adlandırıyoruz. Bir de tabii ki son olarak belki bu Turkcell'e özel bir durum da olabilir. Biz Türkiye'nin en büyük aynı zamanda bulut sağlayıcısıyız. Ve bu giderek artan bir şekilde Türkiye'deki etkisini geliştireceğimiz bir alan. Bu noktada yapay zekanın sağlayıcısı olarak da Türkiye ekosisteminde sunan, bunun hizmetini veren firma olarak da mutlaka yer alma stratejimiz içerisinde yer alıyor. Bütün bunları değerlendirdiğimizde aslında bu araçlar, bu modeller, farklı farklı şeyler konuşuyoruz. Aslında temelinde bu bir dönüşüm meselesi. Dediğim gibi daha önce insanlık olarak biz bu dönüşümleri defalarca yaşadık. Elektrik geldi, bilgisayar geldi, bilgisayar içerisinde çeşitli araçlar geldi. Bu da yeni bir dönüşüm. Eskilerinden çok daha katlanarak büyüyen bir dönüşüm. Ama insanlık olarak burada temel noktalara geri dönmemiz lazım. Tam transformasyonla aslında yeni dünyaya nasıl ayak uydururuz, süreçlerimizi buna nasıl uyarlarız ve temelde kurumsal olarak nasıl yenilenmeliyiz, bunu düşünmemiz gereken bir noktadayız. Aslında bunu temel değerlere geri dönme, temel sorulara geri dönme olarak ifade edebiliriz. Bu noktada böyle bir meclisi bulmuşken değer üreten Türkiye, değer üreten, yapay zeka değer üreten Türkiye'yi konuşurken Bu alanda önümüzde aslında bir engel olarak gördüğümüz bir noktadan da bahsetmeden geçmek olmaz. Maalesef bu büyük dil modellerinde halen Türkçe yeteri kadar görünmüyor, yeteri kadar temsil edilmiyor. Bunun karşılığında aslında biz özellikle üretken yapay zeka uygulamalarında Türkçe için bir tık altta bir teknolojiyle temsil ediyoruz gibi bir durum var. Bu noktada bütün paydaşlarla aslında bir araya gelip bu işin verisinin toplanmasından, bu işin donanım kaynağının sağlanmasından, yetkinliklerle bu modelleri eğitebilecek personelin bir araya getirilmesinden, bir stratejik işbirliği oluşturulmasından bahsediyorum. Bu mutlaka yapılması gereken bir şey olarak çok önemsiyoruz bunu. Tüm paydaşlara fayda sağlayacak, aslında inovasyonu beraber yaptığımız bir hikaye bence Türkiye'nin yapay zeka geleceği açısından çok kritik bir nokta. Bunun içerisine büyük dil modellerini koyabilirsiniz, ses modellerini koyabilirsiniz, çeşitli Türkçe'yle çalışan başka modelleri de koyabilirsiniz. Son olarak burada yapay zeka konusunda tabii yapay zeka her türlü amaç için kullanılabiliyor. Bazen faydalı, bazen zararlı amaçlarla kullanılabiliyor. Bu noktada Türkiye'nin prensipleri var. Turkcell olarak da bizim prensiplerimiz var. Bu prensipler aslında biz herhangi bir yapay zeka projesi yaparken sürekli dikkate aldığımız, sürekli düşündüğümüz, bir proje burada nasıl yer alıyor noktasını hep hayal ettiğimiz bir prensip seti. Bunlardan bir tanesi zaten çok detaylı konuştuk. İnsan odaklılık. Biz bu işi insan için yapıyoruz. Yapay zeka ile yapacağımız her iş aslında insanın kabiliyetini artıran, insana fayda getiren, insan için bir değer üreten bir yapıya sahip olması lazım. Bu yaptığımız işlerin ilk düşündüğümüz özelliklerinden bir tanesi. İkincisi güvenli ve etik olmak. Aslında bugün birçok yapay zeka modelinden bahsettik. Her firma, her ülke kendi yapay zeka modeline tabiri caizse kendi ahlakını, kendi dünya anlayışını yerleştiriyor ve bu anlayış her zaman bizim için doğrusu olmayabilir. Biz burada temel olarak güvenli ve etik yapay zekaya çok inanıyoruz. Turkcell olarak bunu takip ediyoruz. Üçüncüsü zaten bu sunumda da hep bahsettiğimiz değer odaklı inovasyon. Aslında çözüm üretmek istiyoruz. Bir değer üretmek istiyoruz. İnsanlık için nasıl bir faydalı çözüm oluşturabiliriz ve buradan nasıl bir değer çıkabilir? Bunun inovasyonunu yapmak noktasında çalışıyoruz. Ve hep bahsettiğimiz transformasyon, sürekli öğrenme. Mevzular bu kadar hızlı ilerlerken aslında hem kurum olarak hem insan olarak buna adapte olma. Bu olmazsa olmaz bir şey günümüz dünyasında, bu çarkların çok daha hızlı döndüğü günümüz dünyasında sürekli öğrenme bu işin sırlarından bir tanesi ve Turkcell olarak prensiplerimizden bir tanesi de sürekli öğrenme. Bu modeller sürekli öğrenirken biz de kurumlar olarak, insanlar olarak sürekli öğrenmeye mecburuz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi uğurlamadan hediye takdimimiz olacak. Efendim konuşmalarınızdan da ötürü teşekkür ediyorum yeniden. Ödülünü takdim etmek üzere Sayın Başkanımız Zafer Küçükşabanoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Bir plaketimiz ve madalyonumuz olacak yine bugünün anısına. Plaketimizi de bugünden hatıra verelim Turkcell'in. Bugün biraz detaylarını öğrenmiş olduk. Nazar. <laughs> Efendim Turkcell Yapay Zeka ve Analitik Çözümler Direktörü Sayın Yusuf Yiğit'e bugünkü katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Turkcell'e dair pek çok detayı bizimle paylaşmış oldu bugün. Çok teşekkürler. Alkışlarla uğurluyoruz Sayın Yusuf Yiğit.